Merhabalar arkadaşlar. Özel Öğretmen kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugün adverbs or adjectives, yani zarflar mı yoksa sıfatlar mı konusunu işleyen bir videoyla daha karşınızdayım. Yepyeni ve dopdolu bu videoyu kaçırmamanız ümidiyle bazı sorularımız yorum ve konu anlatımı gerektirdiği için vakit kaybetmeden hemen konumuza geçelim istiyorum. Arkadaşlar, adjectives ve adverbs konusu, zarflar ve sıfatlar konusu 5. 6. sınıftan itibaren konularımıza, müfredatımıza girmiş ve sınavlarda da sık sık karşımıza çıkan iki konucuk. Arkadaşlar, adjective mi yoksa adverb mü konusuna geçmeden önce şu açıklamaları kısaca bir bahsedelim, okuyalım. Daha sonra sorularla bunları pekiştirelim. Arkadaşlar, adjective demek yani sıfat demek, arkasına ly takısı yani ly diye okuduğumuz İngilizce'de ly takısını aldığı zaman zarf haline dönüşen kelimelerdir arkadaşlar. Sıfatları zarf yapmanın yolu İngilizce'de sonuna ly ekini eklemekten geçer. Burada da zaten belirtmişiz. Bu ne demek? Quick, hızlı demek. Quickly, hızlı bir şekilde. Bir şekilde, nokta nokta şekilde anlamına döner. Slow, yavaş. Slowly, yavaş bir şekilde. Bad, kötü. Badly, kötü bir şekilde gibi. Buradaki sıfatlara l'ye eki getirdiğimiz zaman onu zarf yaptığımızı ilk önce unutmayalım arkadaşlar. Peki zarflar nedir? Zarflar bir şeyin nasıl olduğunu veya birinin bir şeyi nasıl yaptığını anlatan kelimelerdir ve şurası çok önemli arkadaşlar. Eğer zarf bulmak istiyorsak fiile soracağız. O cümlede geçen fiil cümlesidir mutlaka. Fiil cümlesindeki fiile sorulan nasıl sorusunun cevabıdır arkadaşlar. Burada örneğimiz var. She opened the door bla bla. O kapıyı açtı. Nasıl açtı diye bir soru sorduğumuz zaman cevabımız zarf kelimesi olacaktır. O da slowly. O kapıyı yavaş bir şekilde açtı. Bir diğerine bakalım arkadaşlar. Burada da sıfatlar konusu var. Sıfatlar da ismin durumunu, biçimini, rengini veya şeklini anlatır. Yani ismi niteler arkadaşlar. İsme yani ada sorulan nasıl sorusunun cevabıdır. Nasıl bir öğrenci, nasıl bir insan, nasıl bir kız gibi. Burada bakalım. She is an blah blah girl. O nokta nokta bir kızdır. Nasıl bir kızdır sorusu bizi doğru sıfata götürecektir arkadaşlar. Honest, dikkat edin, honest kelimesi sıfattır ve buradaki kız kelimesini yani ismi nitelemiştir. Dolayısıyla honest girl, dürüst bir kız olarak karşımıza çıkmıştır. Arkadaşlar, Videomuzun sol köşesinde gördüğünüz ekstra bir bilgi var ki burası diğerlerinden daha önemli ve dikkat çekici ve çeldirici sorular olarak karşımıza çıkacaktır. Buraya özellikle dikkat etmenizi istiyorum sizden. Bu kelimeler, bir grup kelime verilmiş arkadaşlar burada. Bu kelimeler hem sıfattır hem de zarftır. Sonuna ly eki almazlar arkadaşlar. Bunlar düzensiz zarflardır veya düzensiz sıfatlar da diyebiliriz. Görüyorsunuz hiçbirinin sonunda ly yok. Şurada early'de ly sizi yanıltmasın arkadaşlar. Early kelimesindeki ly eki o kelimenin kendi kökünde vardır. Daha sonradan eklenmiş bir kelime, bir ek değildir. Yani early'li şeklinde bir ekleme kesinlikle olmayacaktır. Hard, zor, sıkı anlamında. Fast, hızlı anlamında. Early, erken anlamında. Late, geç anlamında. Bir diğer daha önemli bir şey var ki ona iki yıldız koyuyorum arkadaşlar. Good kelimesi. Good kelimesi sıfat olarak iyi anlamında, zarf olarak well haline dönüşüyor arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Bu zarftır. Bu sıfat anlamındadır. Bunu lütfen karıştırmayın. Altındaki örneklere bakalım hemen. He is a good student. Good kelimesi renkli yazılmış. Dikkat edin. Student kelimesi, öğrenci kelimesi nitelenecek burada. O nokta nokta bir öğrencidir. Nasıl bir öğrenci? İsme sorulan nasıl sorusunun karşılığı, hatırlayın, bize sıfatı veriyordu. He is a good student. O iyi bir öğrencidir şeklinde anlamını kazanmış. Bir diğerine bakın altta. Burada he does his homework. Bla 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 şeklinde. Burayı boş olarak düşünün. Burada good veya well seçeneğinin verildiğini düşünün arkadaşlar. Good mu well mi şeklinde sorulur genellikle. Hemen bakıyorum, bu bir fiil cümlesidir. Fiil cümlesinde nasıl sorusu sorulduğu zaman bize zarfı verir. Ve hatırlayın, zarf hali well kelimesidir arkadaşlar. He does his homework bla bla. O ödevini nokta nokta bir şekilde yapar. Nasıl bir şekilde yapar? İyi bir şekilde. Burada nasıl sorusu fiile sorulduğu zaman well yazılmalı. Doğru cevabımız da bu olacak. Buradaki konu anlatımlarına lütfen tekrar tekrar bakın. Aklınızı karıştıran püf noktaları var. Bu noktalar size verildi arkadaşlar. Bu verilen noktalar, ipuçlarını gelin bir de sorular üzerinde görelim. Arkadaşlar, choose the correct answer başlıklı, yani doğru cevabı seçin başlıklı bir bölüm var. Bu bölümde yine sıfat mı zarf mı bize bunların bulunması isteniyor. Hakan is a very blah blah man. Bakın, Hakan nokta nokta bir adamdır. Adam, man isimdir arkadaşlar. Bu cümlede fiil yok. Dolayısıyla fiile sorulacak nasıl sorusu yok. Fiil yoksa isme nasıl diye soracağız. Hakan bla bla bir adamdır. Nasıl bir adamdır? Strong mu? Strongly mi? İsmi niteleyen kelime strong'tur arkadaşlar. Güçlü kelimesidir. Hakan güçlü bir adamdır.
Dolayısıyla strongly kelimesi burada yanlış olacaktır. Bir diğerine bakalım. I am a hard working student. Ben çalışkan bir öğrenciyim. Hard working, çalışkan biliyorsunuz. I always study blah blah blah. Arkadaşlar, study var, dikkat edin. Çalışmak, ders çalışmak. Eğer cümlede fiil varsa fiile hemen nasıl sorusunu sorun. Ben bla bla bir şekilde çalışırım. Nasıl çalışırım? Diligent, <clears throat> çalışkan demek arkadaşlar. Diligently, özenle, özenli bir şekilde anlamında. Bakın, I study, biz fiile nasıl diye sorduğumuz zaman nasıl çalışırsın? Düzenli bir şekilde, özenli bir şekilde çalışırım. Dolayısıyla diligently zarf hali burada olmak zorunda arkadaşlar. Çünkü nasıl çalıştığımızı vurguluyoruz. Nasıl kelimesine fiile sorduğumuz zaman diligently kelimesi cevabımız olacaktır. My mother listens to me blah blah whenever I have a problem. Ne zaman bir problemim olsa, ne zaman bir sorunum olsa annem beni dinler. Ama nasıl dinler? Bu bir fiil cümlesidir. Listen kelimesi var. Dinler. Peki nasıl dinler? Careful, dikkatli. Carefully, dikkatli bir şekilde. Arkadaşlar, dikkatli bir şekilde olmak zorunda. Dikkatli bir şekilde beni dinler. Dolayısıyla carefully olmak zorunda zarf olarak. I really drive my car. Ben gerçekten arabamı bla bla sürerim. Nasıl sürerim? Bakın, burada drive, araba kullanmak var, bir fiil var. Fiile hemen nasıl sorusunu soruyoruz. Fast mi? Fastly mi? Arkadaşlar, yukarıda bahsetmiştik. Fast kelimesi gördüğümüz gibi ly almayan, ly eki eklenmeyen istisna kelimelerden birisi. <clears throat> Dolayısıyla kesinlikle yanılmayalım. Fastly diye bir kelime zaten yok. Bunu direkt eledim. Fast kelimesi hem sıfattır hem de zarftır. Dikkat edin, yanılmayın. Fastly yazmayalım boşluğa. Furkan played really blah blah last night. Dün akşam Furkan gerçekten nokta nokta bir şekilde oynadı. Our team lost the match. Arkadaşlar, takımımız maçı kaybetmiş. Burada şimdi bad mi, badly mi? Bad kelimesi, hatırlayın. Good kelimesi ly eki almazken bad kelimesi ly eki alabilirdi. Kötü bir şekilde, dolayısıyla buraya badly yazmalıyız. Kötü bir şekilde oynadı. Nasıl oynadı? Oynamak fiili var, dikkat edin. Hemen fiile nasıl sorusunu sorduğumuz zaman nasıl bir şekilde oynadı? Nasıl oynadı? Kötü bir şekilde oynadı cevabı badly ile verebiliriz ancak.
Bir diğer bölüme geçelim. Özellikle good ve well kelimesi incelemek istedim arkadaşlar. Fill in the blanks with good or well. Good veya well kelimesiyle boşlukları doldurun. Arkadaşlar, good kelimesi sıfat görevindeydi, İyi anlamında. Well kelimesi ise zarf görevindeydi. Yine iyi anlamında. Hemen bakacağız. İsme mi yoksa fiile mi nasıl sorusu sorulması gerektiğini birlikte görelim. I know her blah blah blah. She can't be a thief. O hırsız olamaz. Onu nokta nokta bir şekilde biliyorum. Arkadaşlar, I know var. Know bilmek. Hatırlayın, fiil cümlesinde biz direkt fiile nasıl diye soruyorduk. Onu nasıl bilirim? I know her well. Onu iyi bir şekilde bilirim, tanırım. Dolayısıyla fiile nasıl bilirsin? İyi bilirim şeklinde ifadesi well kelimesiyle ifade edilecek arkadaşlar. Marco is a blah blah friend. Marco nokta nokta bir arkadaştır. Bakın, burada bir fiil yok. Yardımcı fiil var ama ana fiil yok. Burada boşluktan sonra bir friend isim gelmiş. Nasıl bir arkadaştır? İyi bir arkadaş. İsmi niteleyen kelimeleri biz sıfat görevinde good kelimesiyle ifade etmek durumundayız. Marco is a good friend. He never breaks other people's hearts. Marco iyi bir arkadaştır. Diğer insanların kalbini asla hayatta kırmaz. Dolayısıyla nasıl bir arkadaş olduğunu vurguladık. Good kelimesiyle sıfat anlamında. Diğerine bakalım. Alex played blah blah but we couldn't win the match. Alex nokta nokta oynadı fakat biz maçı kazanamadık. Arkadaşlar, played var. Hiç düşünmüyorum bile. Fiil cümlelerinde fiile nasıl diye soruyorum. Alex oynadı. Nasıl oynadı? Zarfa dikkat etmemiz gerekiyor. Well demem gerekiyor. Çünkü well zarf anlamında fiile sorulan sorunun cevabı olmak zorunda. Alex played well but we couldn't win the match. Alex iyi bir şekilde oynadı, iyi oynadı fakat biz maçı kazanamadık. You should buy this t-shirt. Bu tişörtü satın almalısın. Sana tavsiye ediyorum. Bunu yapmalısın. Satın almalısın. Neden? It is, arkadaşlar bak, it dediği tişört. Tişörtü kastediyor. Dolayısıyla burada bir fiil var mı? O iyidir. It is good mu demeliyim? It is well mı demeliyim? Buradaki it is tişörtü kastettiği için, bir ismi nitelediği için, kastettiği için, yerine kullanıldığı için, bir zamir olduğu için tişörtü niteleyen kelime sıfat olmalı. Dolayısıyla it is good şeklinde ifade etmeliyiz. Çünkü bir fiil yok. Fiile soracağım nasıl sorusu diye bir şey de yok. Hemen bir diğer son bölümümüze geçelim. Arkadaşlar, burada Üç tane klasik bildiğimiz sonu LY ile biten veya bitmeyen istisna kelimelerden biri var. Onları yerlerine koymaya çalışalım. I waited her for 2 hours bla bla bla. Onu nokta nokta bir şekilde 2 saat bekledim. Nasıl bekledim? Waited var. Wait beklemek. Dolayısıyla bu bir fiil cümlesidir. Fiil cümlesinde nasıl diye fiile sorduğumuz zaman quickly, hızlı bir şekilde, iyi bir şekilde, sabırlı bir şekilde. Arkadaşlar bakın, bekleme süresi 2 saat. Kolay kolay az bir süre değil. Dolayısıyla sabır gerektirir. I waited her for 2 hours patiently. Patiently, sabırlı bir şekilde onu bekledim diyoruz ve cümlemizi dolduruyoruz. Bir diğer sorumuz: The dog is running very blah blah. Well mi olur, quickly mi? Arkadaşlar, mantıklı düşünürsek köpek nokta nokta bir şekilde koşuyor. Hızlı bir şekilde koşuyor. Uygun olanıdır. Quickly. Burayı da bu şekilde dolduruyoruz. Son boşluğumuz: I understood the subject adverbs. Adverbs konusunu, yani zarflar konusunu anladım. Bla bla nokta nokta bir şekilde anladım. I can answer all these questions. Bütün bu sorulara cevap verebilirim. Arkadaşlar, cevap verebilen biri konuyu iyi açıklamıştır, iyi anlamıştır. Ama biz yine formülümüzü uyguluyoruz. Understood, anladım. Nasıl anladın? İyi anladım. Good mu, well mi diye düşünmeyin. Biraz önce de açıkladık. Fiile sorulan nasıl sorusunun cevabı well olarak karşımıza çıkmalı. Dolayısıyla buraya well yazıyorum. I understood the subjects, adverbs well. I can answer all these questions. Adverbs konusunu iyi anladım. Dolayısıyla bütün bu sorulara cevap verebilirim. Arkadaşlar, adjectives ve adverbs konusunu öncelikle sizlere açıklamaya çalıştım. Buradaki püf noktalardan bahsettim. Bu noktaları, bu ipuçlarını bol bol izleyip, videomuzu tekrar tekrar geri sardırarak izleyip konuyu iyice anlamanızda fayda var. Eğer anlaşılmayan bir şey varsa, bir yorum varsa lütfen yorum bırakmayı unutmayın. Videolarımızı durdurup notlar alabilirsiniz. Sorularımızı, cevaplarımızı tekrar tekrar çözebilirsiniz. Bundan sonraki sınavlara hazırlık olsun, soru cevap videoları olsun, konu anlatım videoları olsun. Daha kolay ulaşabilmek için lütfen Özel Öğretmen kanalımızı beğenip abone olmayı ve arkadaşlarınıza da tavsiye etmeyi unutmayın. Hepinize sınavlarınızda, çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Güzel notlarınızı ve yorumlarınızı yazmayı da sakın unutmayın. Sürçülisan ettiysek affola. Herkese iyi çalışmalar, iyi seyirler. Hoşça kalın.